Yetişmiş alimler, bilim insanları varsa belli bir sayıda Anadolu'ya gönderirlerse çok memnun olacağını düşünür. Çünkü Anadolu'da Anadolu insanının buna çok ihtiyacı olduğunu ifade eder Selçuklu Sultan, Anadolu Selçuklu Sultanı. Ve halife bunun üzerine Ahi Evran'ın da içinde olduğu muhtemelen 7-8 kişilik bir grubu Anadolu'ya yollar 1205 yılında. İşte hocası Evhadüddin Kirmani ile beraber halifenin 8 kişi grup içerisinde Ahi Evran da vardır. Anadolu'ya geldiği zaman eğitim hayatı büyük ölçüde tamamlanmıştır. Aslında Bağdat'ta da kısmen eğitim almış ama daha önceki yetişmişliği gereği Fütüvvet Teşkilatı'nda önemli görevler de üstlenmiş. Bu nedenle Anadolu'daki çalışmalarına başlamadan önce ben Ahi Evran'ı 3 yönüyle tanıdım. Yaklaşık 10 yıldır Ahi Evran'la ilgilenmeye çalışıyorum. Türkiye'deki Ahilik Teşkilatı ve Ahilik kutlamalarının da Ankara'da bir yürütme kurulu var Ticaret Bakanlığı'nda. 23 kişilik bu heyetin içerisinde de görevim var. O heyette de görev yapıyorum. Ve 10 yıldır da Ahi Evran'ı bizzat ilgilenmeye çalışıyorum. Üç yönüyle karşılaştım ben. Üç yönünü tanıdım Ahi Evran'ın. Bir defa Ahi Evran gerçekten son derece altyapısı çok güçlü, kendisini çok iyi yetiştirmiş bir İslam alimi olarak karşımıza çıkıyor. Birinci özelliği bu. İkinci özelliği <clears throat> Ahi Evran çok önemli bir tıpçı olarak karşımıza çıkıyor aynı zamanda. Zira Farabi, İbn Sina, Gazali, Şahabettin Sühreverdi ve Razi gibi bir defa bu şahısları sayıyorum. Bu şahısların çok önemli şahsiyetler. Bunların eserlerini büyük ölçüde Arapçadan Farsça, bazı eserleri de Farsçadan Arapçaya çeviriyor. Özellikle İbn Sina'nın tıpla ilgili eserlerini Arapçadan Farsça çevirdiğini görüyoruz. Demek ki Ahi Evran normal Anadolu Türkçesinin yanında çok iyi bir Arapçaya hakim ve Farsçaya hakim. Zira sadece dil bilmek yetmez. O çevirdiğiniz alana hakim olmazsanız çeviriniz makbul olmaz. Arzu edilen çeviriyi yapamazsınız. Ve önemli oranda da tıp bilgisinin olduğunu görüyoruz Ahi Evran'ın. Belki bu yönüyle bu zamana kadar çok tanınmadı ama Ahi Evran'ı bizim çok daha fazla tanımamız gerekiyor. Üçüncü bir özelliği Ahi Evran çok önemli bir düşünür olarak, filozof olarak karşımıza çıkıyor.
Ve nitekim belki bu anlamda bir cümlesi benim hiç hatırımdan çıkmaz. Ahi Evran diyor ki, insanların kurtuluşa ermeleri, ebedi saadete kavuşmalar için iki yol vardır diyor. Bu bize çok önemli. Çok bunu belki buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi peygamberlerin yolu. Parantez açmış iman yolu. İkincisi filozofların yolu diyor. Açmış parantez akıl yolu. Bu ikisini akılla imanı birleşmedikçe insanoğlu kurtuluşa eremez diyor. Zaman zaman bazı insanlar diyor akıl yoluyla gitmiş, filozofları takip ederek gitmiş ama arzu edildiği şekilde bir netice alamamış, birçoğunun sapıttığını ifade ediyor. Çok az insan bu yolla kurtulmuştur diyor. Öncelikle iman yolunu, peygamberler yolunu takip etmemiz lazım. O anlamda bir altyapımız olduktan sonra yüce yaratıcının verdiği aklı biz en ince detaylarına kadar kullanmamız gerekiyor. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman arzu ettiğimiz biz yola ancak ulaşabiliriz diyor. Bu anlamda da Ahi Evran'ın içerisine, detayına indiğimiz zaman, kaynaklarına indiğimiz zaman önemli bir düşünür olduğu karşımıza çıkıyor. Bu şekilde bir iki üç özelliğini ifade edeyim, sizlerle paylaşayım dedim. Daha sonra da biz Ahi Evran'ı yavaş yavaş ne yapacağız? Anadolu'ya geldi. Anadolu'da da esas konuşmamız gerekecek. Demek ki Anadolu'ya geldiği zaman Ahi Evran öyle anlaşılıyor ki 34 yaşlarındadır. Kaç yaşında vefat edecek? 93 yaşında. Geri kalan kısmını, yani yaklaşık 59-60 yılını Anadolu'da geçirecektir. Bunu nerede geçirmiş Anadolu'da? Yaklaşık 22 yılını Kayseri'de geçirmiş. Biraz sonra bunun detayına birazcık gireceğiz içine. 19 yılını Konya'da geçirmiş. Bir yıl kadar Denizli'de geçirmiş. Son 14-15 yılında Kırşehir'de geçirmiş ve Kırşehir'de de metfundur. Anadolu'da bu dört şehirde hizmet etmiş ama Anadolu'ya komple damgasını vurmuştur. Bu şekilde bir giriş yapalım Ahi Evran'la ilgili. 1205 yılında Anadolu'ya bu heyet olarak halifenin de şeyiyle belirlediği desteğiyle Anadolu'ya gönderilir Ahi Evran ve yanındaki bilim insanları, alimler. Hocasıyla beraber diğer Zatlar Anadolu'nun farklı yerlerinde kalırken hocasıyla beraber Ahi Evran birkaç yerleşim yerine gider. Kalıcı bir yer karar vermek için. Sanırım bir 6 ay kadar bu şekilde bir ay, ikişer ay belli yerlerde kaldığını görüyoruz Ahi Evran. Daha sonra Kayseri'ye gelirler. Ve nihayet Kayseri'de belli bir süre kaldıktan sonra Kayseri'de yerleşmeye karar verirler. Bu muhtemelen 1206 yılları içindedir. 1205 sonu 1206 yıllardır. Evet. Kayseri'de 22 yıl kalmış. Ne yapmış? Bu 22 yıl ahilik için son derece önemli. Özellikle Ahi Evran'ın Kayseri'ye geldikten sonra bu eğitimle ilgili yönünü biraz ikinci plana bıraktığını görüyoruz. Muhtemelen Horasan bölgesinde aldığı tahmin edilen Ahi Evran'ın çok önemli bir mesleğini de burada ifade etmek isterim. Kayseri'ye gelir gelmez belli bir araştırma yaptıktan sonra normal ihtiyacını, <clears throat> maddi ihtiyacını karşılamak için kendisinin mesleği olan bir debba atölyesi açtığını görüyoruz. Debba malumunuz derici. Son derece kaliteli bir derici olduğunu görüyoruz Ahi Evran'ın. Neden? Bunu nereden anlıyoruz? Kaynaklardan anlıyoruz. Zira kısa zamanda bu dericilik vasıtasıyla ve insanlara yaklaşımı ve dürüstlüğü, doğruluğu ve hiç yalan söylememesi nedeniyle kısa sürede hem işini en iyi yapması hem de bu kendi özellikleri vasıtasıyla kısa sürede Kayseri'de tanındığını görüyoruz. Ve kaynaklar der ki çok fazla zaman geçmeden Ahi Evran'ın debba atölyesinin yakınlarına birçok derici dükkanı, günümüz tabiriyle dükkanı açıldığını ifade eder. Daha sonraki Kayseri ile ilgili şeylere baktığımız zaman bu debba yapanlar öyle çoğalmış ki Debbalar Mahallesi oluşmuş Kayseri'de. Bunu belirteyim öncelikle. Ve bunu açtıktan sonra yavaş yavaş Kayseri'de tanındıktan sonra bir de hocasıyla beraberdir. Yaptığı birçok şeyle hocasıyla da istişareyle yapıyor. Bu arada muhtemelen genel kanaat Kayseri'de evlendiğidir Ahi Evran'ın. Kimle evleniyor? Hocası Evhadüddin Kirmani kızı Fatma Hatun'u Ahi Evran'la Kayseri'de evlendirir.
Ve daha sonra biraz sonra bahsedeceğiz belki, o Fatma Hatun'a kendisi öncülük ederek ne yapar? Bacıyanı Rum Teşkilatı'nı kurdurtacaktır. Ve Kayseri'de bu çalışmaları yaparken ne yapıyor? Kaynaklara baktığımız zaman 32 çeşit araştırmalar onu gösteriyor. Daha fazla var mıydı bu konuda da net bilgiler yok ama birkaç kaynakta Ahi Evran'ın Kayseri'de 32 çeşit meslek türü tespit ettiğini ifade eder. Her bir meslek türünü ayrı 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 onlar üzerinde çalışır. Örnek veriyorum. Bir ayakkabıcı. Kaç tane ayakkabıcı var? 20 tane. Onları bir araya getirir. En iyi ayakkabıcı, o mesleği en iyi yapan kimse onu onların başına getirir. Bu 32 meslek türünde, bütün meslek türlerinde bu çalışmaları yaptığını görüyoruz. Her birisinin başına o işi en iyi yapanı getirdiğini görüyoruz. Ve daha sonra da bu meslek sahibi, önde gelen, onun başında bulunan insanlar Ahi Evran'ı piri evvel yaparlar. Yani bütün bu mesleklerin başına madem sen bu kadar bizim için uğraşıyorsun derler. Ahi Evran'ı pir yaparlar. Yani pirden kastımız nedir? Pire baktığımız zaman hangi mesleği yapıyorsa o işi en iyi yapan kişiye biz pir diyoruz. Önder diyoruz. En iyi lider diyoruz. Ve ahilik teşkilatının temeli de bu şekilde yavaş yavaş atılmaya başlanır. Ve Anadolu'daki günümüzdeki daha sonra da devam edecek, Osmanlı'da da bunu devam ettiğini görüyoruz ve günümüzde de bizzat Anadolu'daki bütün şehirlerimizdeki o siteler, sanayi siteleri, bu ticari merkezlerin tamamının menşei Anadolu'da Kayseri'de 1200 yıllarda Ahi Evran'ın kurduğu bu teşkilata dayanır değerli dostlar. Ve Ahi Evran biraz sonra yine bundan da bahsedeceğiz. Teşkilat içerine biraz girdiğimiz zaman bu çalışma hayatına son derece önem verdiğini görüyoruz. Günümüzde ahilik biraz sanki esnaf teşkilatına, ticarete doğru 1500'lerden itibaren biraz bu yöne evrilmiş. Ama genel olarak ahilik felsefesine baktığımız zaman, Ahi Evran'a baktığımız zaman bütün çalışanlar üzerinde Ahi Evran'ın kafa yorduğunu görüyoruz.
Bütün çalışanların kim ne iş yapıyorsa onun en iyisini yapma üzerinde kafa yorduğunu görüyoruz. Ve bunu da nereden alıyor? İşte Bağdat'taki Fütüvvet Teşkilatı'ndan alıyor. Tabii ki bütün Fütüvvet Teşkilatı'nın ahilik teşkilatı aynısı değildir. Orta Asya'dan gelen kültürün Anadolu'da o dönemde var olan kültürün de bir karması olarak düşünebiliriz ama büyük ölçüde ahiliğin ve Ahi Evran'ın Kur'an ve sünnete de merkezde tutarak Fütüvvet Teşkilatı'ndan büyük ölçüde etkilendiğini görüyoruz. Evet. Muhsin Bey nasıl gidiyor? Ne yapıyoruz?
İyi hocam, devam edin. Bir 10-15 dakikanız daha var yani.
Tamam inşallah. Tamam. Değerli arkadaşlar, Ahi Evran'ı biz 1227'ye kadar Kayseri'de görüyoruz. Kayseri'de özellikle de biz Kayseri'de şunu görüyoruz. Bir site kurmuş ama onun tam merkezine cami yerleştirir Ahi Evran. Hemen yanına da hangahı yerleştirir. Ne demek hangah? Eğitim kurumudur, okulu yerleştirir. Ve Osmanlı'da da ahilikteki bu yerleşme usulünün devam ettiğini görüyoruz. Cami Kebir deriz biz, merkezde bir yerleşim alandaki şehirdeki en büyük cami merkez, şehirlerin tam odak noktasını oluşturur, merkezi oluşturur. Sanırım günümüzde de zaman zaman aklıma gelir. TOKİ yeni yerleşim yerleri yapınca hem okul hem de cami yaptırıyor tam yaptırdığı yerleşim yerleri merkezi. Tabi bu ahilikten gelir, 800 sene öncesine dayanır. Evet. 1227 yılına geldiğimizde Ahi Evran'ın dönemin Anadolu Selçuklu Sultanı tarafından Konya'ya davet edildiğini görüyoruz. Konya malumunuz başkenttir Anadolu Selçuklular. Kendi arzusuyla gitmemiş Konya'ya. Tamamen davet üzerine gidiyor. Halbuki ahilik o döneme kadar Ahi Evran'ın da talebeleri vasıtasıyla Anadolu'nun birçok kentinde yayılmaya başlamış. Biz o dönemde 1240'larda, 1235'lerde bir Sivas olsun, Kayseri zaten merkez, öbür taraftan Konya, Kırşehir, Karaman, Denizli, Antalya birçok şehir ahi şehir haline gelmiş. Ahilik teşkilatlar burada yoğun olarak faaliyet gösterir hale gelmiş.
Diyor ki Selçuklu Sultanı biraz da Konya'da kalmasını arzu ediyor. Ahi Evran çalışmalarını biliyor. Ahi Evran Konya Sultanı kırmaz, Konya'ya hicret eder, gider. 1227. Ne kadar kalacak 1220? 1246 yılına kadar Konya'da kalacaktır. Özellikle 1227 ve 1237 o dönem dönemin Selçuklu Sultanı'nın da bizzat bütün imkanlarıyla ahilik teşkilatına destek vermesi hasebiyle o 10 yıl Anadolu'da ahiliği zirveye çıkar. Ama 1240'lı yıllara ulaştığımız zaman Anadolu Selçuklu Devleti malumunuz genel anlamda Anadolu sıkıntı yaşamaya başlar. Nereden yaşamaya başlar? Moğollardan yaşamaya başlar. Moğolların sıkıntıları baş gösterir. Ve bu konuda da milat nedir? 1243 Köse Dağı Savaşı'dır malumunuz. <clears throat> Evet. 34 yıllık hocalarımız var burada ilk başlangıçta da gördüm. Onlarda da aynı şey var. 34 yıldır konuşunca sesimiz zaman zaman sıkıntıya uğruyor. Zaman zaman su içmek durumunda kalıyoruz. Kusura bakmıyorsunuz.
Problem yok hocam.
<laughs> Evet. 1243 yılındaki Kösedağ mağlubiyetinden sonra, Anadolu Selçuklular mağlubiyetinden sonra Anadolu şehirleri aşama aşama Moğolların etkisi altına girer. Bu ahiye büyük darbe vurar. Ve Sivas'ın, Kayseri'nin düşmesi ve bu özellikle bazı illerde Anadolu Selçuklu Devleti'nin belki ordunun yapmadığı, bu kadar direnemediği yerde ahi teşkilatı ve buna mensup insanların Moğollara karşı müthiş şekilde direndiğini görüyoruz. Kaynaklar Kayseri'ye ahilerin Moğol ordusunu yaklaşık 15 gün şehre sokmadığı kaydedilir. Bu kadar kuvvetli. O nedenle Konya'ya, Mevlana da o dönemde Konya'da ve Konya'nın da bu Kayseri ve diğer şehirler gibi olmasın diye muhtemelen Konya'nın Mevlana ve diğer belki o dönemdeki yöneticilerin, oradaki bilim insanlarının da etkisiyle Konya Moğollara karşı direnmedikleri ve Konya'yı bu sıkıntıdan kurtarmak istedikleri şeklinde rivayetler söz konusu. Bazı günümüzdeki bazı araştırmacılar da Mevlana'nın bu nedenle Ahi Evran'la arasının açık olduğu ifade edilir ama Günümüzden bu şekilde olaylara günümüz gözüyle, günümüz şartlarında baktığımız zaman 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 hata yapmış olabiliriz. Yani günümüzde de farklı olaylarda, farklı uluslararası ilişkilerde, siyasi olaylarda her bir bilim insanının farklı görüşleri olabilir. Bakış açıları farklı olabilir. İlla onların birbirine düşman olmasını gerektirmez. Buna bu şekilde bakmak lazım. Son yazdığım makalelerden de birisi daha yayınlanmadı ama bir başlangıç yaptım. İnşallah tamamlayacağız. Ahi Evran Mevlana ilişkisi de bu anlamda yazılması lazım. Ahi Evran Cecebey ilişkisi de yazılması lazım. Bu konuda insanlar arasında yanlış bilgiler çok fazla dolaşıyor. Cecebey de malumunuz Kayseri, Kırşehir emiridir 1250'li 60'lı yıllarda. Ve Ahi Evran'la hem Cecebey hem de Mevlana ilişkisi konusunda farklı görüşler var. Bunu makul bir şeye oturtturmak gerekir. Ve yanlış bilgileri de buradan ayıklamak gerekir diye düşünüyorum. Ahi Evran'ın değerli arkadaşlar, dostlar, Ahi Evran'ın Konya dönemi, 19 yıllık dönemi daha çok teşkilatın kurması konusunda, ahiliğin kurulması konusunda Kayseri'de ağırlık vermiş. Ahilik teşkilatı tamamen Kayseri'de kurulmuş. Büyük ölçüde Anadolu'ya yayılması Kayseri'de olmuş. Daha sonra Konya'daki döneminde ağırlıklı olarak Ahi Evran'ın ilmi çalışmalara ağırlık verdiğini görüyoruz. Konya'daki bütün birçok önde gelen eğitim kurumlarında uzun süre müderrislik yaptığını görüyoruz. Ve bazı eserlerini ağırlıklı olarak Konya'da yazdığını görüyoruz. Tabii ki Kırşehir'de de eserler vermiş, Kayseri'de eserler vermiş ama ağırlıklı olarak bunu Konya'da eserlerini verdiğini görüyoruz. Elimizde 20-21 civarında Ahi Evran'a ait olduğu bilinen eser var. Ama genel kanaat Ahi Evran'ın eserlerinin bununla olmadığı kanaati var. Yani, niçin bilemiyoruz bunları? Bazı eserlerine Ahi Evran ismini yazmamış. Eseri yazmış, ismini hiç belirtmemiş. Ve eserinin sonuna sadece bittikten sonra çalışması bu zayıf, bu fakir tabirini kullanmış, başka bir şey yapmamış. Bu kadar da bir derya bir insan ve bu kadar da mütevazidir. Ve bu tabirlerden bazı eserlerin Ahi Evran'a ait olacağı şeklinde düşünceler var. Ve Konya dönemi bu şekilde geçmiş ama Moğolların etkisiyle Anadolu'da ahiler sıkıntı çekince Ahi Evran da arzu ettiği şekilde hizmetlerine Konya'da devam edemez duruma gelince 1246 yılında, şunu da ifade edeyim, 1246 yılından önceki ne kadar kaldığı belli değil ama bir süre Ahi Evran eşiyle beraber, Fatma Hatun'la beraber Moğolların etkisiyle cezaevine konduğunu görüyoruz. Hapishaneye girdiğini görüyoruz. Belli bir süre hapishanede kalmış. Daha sonra yine sanırım o dönemin şartlarında devreye girilerek Ahi Evran hapishaneden çıkınca Konya'dan ayrılmak durumunda kalır. Yine nereye gideceği kendisi karar vermez. Denizli'den gelen davet üzerine Denizli'ye gittiği anlaşılıyor. O dönemde Denizli'de bir ahi şehri olarak karşımıza çıkıyor. Denizli'ye gider ama Konya'daki ileri gelenler Ahi Evran'ın Denizli'ye gitmesini çok şey yapamaz, kaldıramaz. Meşhur bilim insanı Sadettin Konevi de Ahi Evran'ın yakın arkadaşıdır, yakın dostudur. Ve Konya'nın ileri gelenleri başka kimse Konya'ya tekrar Ahi Evran'ı getiremez diye Sadettin Konevi Denizli'den Konya'ya tekrar getirmek için görevlendirilir. Ve gerçekten de bir yıl kadar kaldığı tahmin ediliyor Denizli'de ve tekrar Ahi Evran'ı Konya'ya getirmeyi başarıyor. Çok yakın dostu olan Sadettin Konevi. Ama Ahi Evran yine de daha önceki o verimliliği, o hizmetteki verimliliğini Konya'da göremez. Muhtemelen 1246, bazı kaynaklarda 1247 yılında Kırşehir'den giden bir heyetin Ahi Evran'la görüştüğü ve güvenlik açısından ona güvenliğini sağlayacak. Demek ki sıkıntılar var o dönemde, önemli sıkıntılar var Anadolu'da ve Ahilik Teşkilatı'nın da Moğollara karşı aşırı tepkisi biliniyor ve bu anlamda Ahilik Teşkilatı'na baskılar var. Şehirlerdeki Ahilik Teşkilatı'na mensup birçok insan kırsal bölgelere doğru çekilmiş, hizmetlerini kırsal bölgelere çekmişler. Şehirler merkezlerinden biraz uzaklaşmışlar. Ve Ahi Evran'a da baskı, lideri olması hasebiyle baskı olduğu için bu şekilde güvenliğini sağlayacaklarını söyleyerek Kırşehir'den giden bir davet üzerine 1247 yılında Ahi Evran'ın Kırşehir'e geçtiğini görüyoruz. Ve son 14 veya 15 yılın Kırşehir'de geçirecek Ahi Evran ve 1261 yılında da Kırşehir'de 93 yaşında yine Moğollara karşı yapılan bir gösteri, bir isyan neticesinde şu anda Kırşehir merkezdeki Ahi Evran Camii ve kendisinin bizzat türbesinin olduğu bölgedeki yapılan isyana da 93 yaşında liderlik yapıyor. 93 yaşında isyanın başında. Madem Moğollara karşı yapılıyor bu gösteri, ben orada olmam lazım diyor. Ve o isyan sırasında da birçok insanla beraber, o isyana katılan insanla beraber Ahi Evran'ın şehit olduğunu görüyoruz. Ve o şehit olanların da o bölgeye defnedildiği anlaşılıyor. Ama Ahi Evran'ın şu andaki türbesi ve Ahi Evran Camii 2. Murat döneminde temel atılır, Fatih döneminde bitirilir. O döneme kadar Ahi Evran'ın özellikle 70 yıl süreyle Ahi Evran'ın mezarının yeri belli değildir. Net olarak belli değildir. 1332 yılında, yani Ahi Evran'ın vefatından sonraki dönemde Aşık Paşa'nın Kırşehir'de yaşadığını görüyoruz. Aşık Paşa da Kırşehir'in çok önemli bir şeyidir, kıymetidir. 1332 yılında Aşık Paşa diyor ki Ahi Evran'ın bu kadar önemli bir zatın mezarının belli olmamasını kendisine şey yapamıyor. Tabii ki Ahi Evran'ın şehit edildiği dönem ve onu takip eden dönemlerde Moğolların etkisi olması hasebiyle Ahi Evran'ın mezarının yerini tespit edilmesi ve onun bir basit de olsa bir orada bir türbenin yapılması mümkün gözükmez. Ama daha sonra özellikle Osmanlı'nın kurulması ve Anadolu'nun biraz daha rahatlamasından sonra ve Aşık Paşa döneminde türbesinin yeri belli edilir. Nasıl belli edilir? Bunda da kaynaklarda farklı görüşler söz konusu. O dönemde duyduklarıyla, gördükleriyle yaşlı insanların bazı görüşleri alınır. Bazı kaynaklar der ki bu Aşık Paşa'nın bu şekildeki çalışmaları neticesinde bütün Kırşehir'de var olan o dönemdeki insanlar buna seferber olur. Bazı iyi insanlar, veli insanlar ve gördükleri rüyalarından büyük ölçüde daha sonra faydalanılan insanların farklı zamanlarda Ahi Evran'ın şu andaki türbesinin olduğu yeri işaret ettikleri ifade edilir. Ve en sonunda da Aşık Paşa'nın önderliğinde o şu andaki türbesinin olduğu yere belli bir küçük bir türbe yaptırılır.
Muhtemelen 2. Mahmud'un bir sefer esnasında Kırşehir'den geçtiği dönemde, tam tarihi belli değil ama 1440'lar olması muhtemeldir. Ahi Evran'ın kendisi de Ahi Evran'ı biliyor. Bu bölgeye gelmişken Ahi Evran'ın mezarını bir ziyaret etmek istiyor 2. Mahmud. Bakıyor ki çok basit bir türbe var. Diyor ki bu zata bu türbe bu yakışmaz. Ve şu andaki mevcut türbenin ve caminin temelini 2. Mahmud atar ve üstlenir. Ama caminin ve türbenin yapımı tamamlanması ona nasip olmaz. Oğlu Fatih'e nasip olur. Fatih döneminde tamamlanmıştır şu andaki cami. Yani yaklaşık 560-70 sene önce. Genel anlamda Ahi Evran'ı birazcık anlatırken ahilikle de ilgili bazı şeyler verdim ama zamanımız varsa birazcık ahiliye girmek, içine daha da girmek isterim. Muhsin Bey, nasıl durumumuz?
Hocam sorularla isterseniz soru alalım. Herhalde siz Fatih'in 2. Murat, 2. Mahmut dediniz de onu 2.
İkinci Murat, ikinci Murat tabii.
Murat.
Mahmut dediysem yanlış.
<laughs> Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Yani şimdi Ahi Evran Kayseri'de ahilik teşkilatının yanı sıra bir de eşini öne geçirerek ama kendisi büyük destek olarak Bacıyan-ı Rum Teşkilatı'nı kurmuş.
Ağzınıza sağlık.
Bundan da mutlaka bahsetmek lazım. Günümüzdeki kadın teşkilatları ne iş yapıyor? Bacıyan-ı Rum ne iş yapıyor ona bakmak lazım. Gerçekten Bacıyan-ı Rum'un yaptıkları ve ahilik bir STK olarak günümüz sivil toplum kuruluşları olarak Ahi Evran'dan ve ticaret erbabı olarak günümüzdeki borsalar, odalar, neyse ticaret anlamında, çalışan anlamında sendikalar, bunların her birisinin temelini 800 sene önce Kayseri'de ahilikte aramak gerekir dememiz yanlış olmaz kanaatindeyim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Hakikaten Ahi Evran ismen biliniyordu ama bu kadar farklı şekilde tanıtılması Ahi Evran yılında çok faydalı oldu. İnşallah bizler ve gençler Ahi Evran'ı daha iyi tanıyıp anlarlar ve bunun yanında Refikası'nın da malum Bacıyan Rum Teşkilatı'nı oluşturması bir kadın teşkilatı olarak tekrar inşallah günümüzdeki örneklerine uygun çalışmalar yapılır.